Merhaba arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce size bir Discord'umu tanıtacağım. Onun haricinde birkaç şey söyleyeceğim. Hemen videoya geçeceksiniz. Sizi çok bekletmeyeceğim. Şunu aşağıdan çektik. Şimdi abicim çekiliş odasında her gün elli K veya yüz K çekiliş yapıyoruz. Mesela dün elli K yapmışız. Bugün yüz K yapmak istiyoruz. Artı olarak bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Burada üç aylık premium vesaire dağıttık o gün. Arkadaşa da ilettik para, şey üç aylık premiumunu. Dediğim gibi Discord'a gelmeyin. Ayrıyeten yorum yapanlar arasından da iki kişiye elli K vereceğim arkadaşlar. Kendi fikirlerinizi, yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Güzel, hoşuma giden iki kişiye elli K dinar vereceğim. Videoya geçebiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora, bildiğiniz üzere. Şu bir önceki videoda ağlayan insanım. Şimdi bu video direkt böyle şey tadında olacak. Sohbet, muhabbet tadında olacak. O yüzden sizlerden altta merak ettiğiniz soruları yazın abi. Veya işte cevap beklediğiniz soruları vesaire yazabilirsiniz. Başlıktan da thumbnail'dan da anlayacağınız gibi sunucu kapanıyor mu? The Kingdoms kapanıyor mu? Onun hakkında biraz konuşacağım. Sonra raid olayları hakkında konuşacağım. Şu sağda gördüğünüz param hakkında konuşacağım vesaire vesaire. Şimdi ilk konumuzdan başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki videoda ben hani gerçekten böyle sinir kriziyle bir video çekip direkt atmıştım. Böyle hiç video kapağı vesaire yapmamıştım. Sonunda abi sizin sayenizde bu arada sesimizi duyurduk. Çünkü adamlara özelden adamlar yazıyor bu arada. Özelden bir sürü video atmışsınız, S S atmışsınız, böyle böyle bir şey var, adamın hakkı yeniyor. Hani herkese sordum, craftrise tarihinde bir ilk olabilir. Adamlar bana itemlarımı vermeseler de, hani hepsini karşılayamasalar da beş milyon para gönderdi yetkililer. Onun haricinde benim hani ikinci videoda mı vesaire bir tane banlanan hesabım vardı. Hani böyle yirmi yirmi beş tane ametist blok vardı stack olarak. Ama onları tabi silip açtılar. Sonuçta açtılar yani. Ben o hesabı seviyordum. Bunun V I P'si bitince o hesaba da geçeceğim. Onun haricinde yardım eden, yani bug'u ileten, bana bakmadıkları için sizlere teşekkür ederim. Kaptan Pilot da yardımcı oldu bug'u iletmek konusunda. Onun haricinde işte beş milyon attılar ama bizim, e, giderimiz en az böyle nereden baksam bir on beş milyon falan gitmişti ama biz bir şekilde karşıladık. Hani bizimkiler borç falan attı. Bir şekilde geri hani eski toparlamamıza döndük diyelim. O kadar. Şimdi burada bir <laughs> ölmüş bir tane enayi. T P atsın hemen kabul edeyim.
Ayıp.
Sen bilirsin. Ha.
Onun haricinde arkadaşlar dün iki tane fuk, fuk <laughs> iki tane bug fixlendi diye biliyorum. Hani herkeste böyle e, artı beş mi artı altı mı ne bir tane keskinlikli, keskinlik beş savurma iki olması, ganimet üç olması gerekiyor. Öyle bir kılıç vardı. İhale bugundan yapılan. Onu fixlettik. Yani fixlettiler. Dik demeyeyim de. Onu fixlettiler. Sonra herkes yazdı işte böyle. Yok kapanıyor mu? Yok şu mu oluyor? Hani kapanma gibi bir du- durum söz konusu değil. Çünkü herkesin emeği var. Adamlar, adminler de bunu düşünüyor sonuçta herkesin emeğinin olduğunu. O yüzden elinden geldikleri kadar düzeltmeye çalışacaklar. Hani ben de eskiden destek sistemini sevmiyordum vesaire ki hala desteğime yanıt vermediler. Sizin sayenizde ulaştı o, o geçen video. Böyle duyuru tarzı bir video oldu. Video oldu, evet. <laughs> Onun haricinde ekibimde işte şu anda üç kişiyiz. Hani üç kişi dediğimize bakmayın. Bir sürü insan var ama çok fazla Minecraft oynayan insan olmadığı için etrafımda artık. Bir tek işte eski sunuculardan hatırlarsınız işte Can Bektaş var. Bir de The Cry var. Eski Nick'i Amazon Echo. Tanırsınız diğer sunuculardan vesaire. Onun haricinde işte Kamil var. Bizim video kapaklarını yapan. Ekibi de yavaş yavaş büyütmeyi planlıyorum. O yüzden Discord'umuza gelebilirsiniz. Bu arada Discord'da her gün elli K veya yüz K çekilişi var. Onu da söyleyeyim. Gelmek isterseniz eğer. Dediğim gibi dün iki tane bug kapatıldı. Ee, bize yapılan bug kapatıldı mı hiçbir fikrim yok ama üzerinde çalıştıklarını söylediler. Onun haricinde dupe bug'u kapatıldı. Bir tane daha varmış ne yazık ki ihaleden olan. Diğeri de ihaleden oluyordu büyük ihtimalle. O da kapatıldı, bu da kapatıldı. Bakalım. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Başınıza neler geldi onları yazabilirsiniz. Kısa bir video oldu. Burayı şuraya kadar tamamlayacağız. Ondan sonra güzel böyle kendimize şey kuracağız. Raid team diye. Ama farma zarar vermeden tabii ki de. Videomuz bu kadardı. Eğer beni seviyorsanız, beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olup video yorum atıp aşağıdan bir de beğeni tuşuna bas beğeni <laughs> beğeni tuşuna basarsınız beni çok hem mutlu etmiş olursunuz hem desteklemiş olursunuz. Boş bir video oldu ama olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.